Start verildi ve grup iki mücadele Ali Rıza Bey koşusu başladı. dokuz numarada Kolega ve altı numarada Soyluşah grubun bir boy gerisinde kaldılar. beş numarada Ömür'ün oğlu ortadan yüklenip liderliği aldı ancak dışarıdan sekiz numarada Bornovalım süratlendi. Onların hemen arkasında yer tuttu iki numarada Deniz Efe, dışlarında bir numarada Bozkır Efe'si, iki boy gerilerinde yedi numarada Zincir Koparan, içinde on numarada Gözpınarı. Musafka'nın da bir boy kadar gerisinde dört numarada Haznedar, Haznedar'ın iki boy gerisinde üç numarada Gün Ötesi, Gün Ötesi'nin dışında dokuz numarada Kolega bir boy kadar gerilerinde altı numarada Soyluşah sırasıyla son sekiz yüz metreye ulaşmak üzere safkanlar. beş numarada Ömür'ün oğlu koşu lideri, fark iki buçuk boy kadar. Onu ikincilikte takip eden sekiz numarada Bornovalım. Yanlarında iki numarada Deniz Efe, dışlarında bir numarada Bozkır Efe'si, bir boy geride yedi numarada Zincir Koparan, iki boy geride dört numaralı Haznedar, içinde on numaralı Gözpınarı sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. beş numaralı Ömür'ün oğlu düzlüğe lider çıktı. Orta kulvardan atağa kalktı iki numaralı Deniz Efe. Rakibini yakaladı düzlüğün başında ve koşunun yeni lideri oldu iki numaralı Deniz Efe. Geriden bir numaralı Bozkır Efe'sinin, onun dışından on numaralı Gözpınar'ın en dış kulvardan üç numaralı Gün Ötesi'nin çabalarıyla safkanlar son üç yüz metreye girdi. Liderlik iki numaralı Deniz Efe'de, fark üç boy kadar. En dış kulvardan üç numaralı Gün Ötesi'nin atakları oraya ikinciliğe sokuldu. iki numaralı Deniz Efe dört boy farkla lider. Dışarıda üç numaralı Gün Ötesi. Ortada altı numaralı Soyluşah var ancak iki numaralı Deniz Efe beş boy farkla lider. Sadece bir yarış atı değil, kalitenin dört nala koşan hali Deniz Efe kazanıyor. altı numaralı Soyluşah ikinci oldu. üç numaralı Günötesi üçüncü olurken dört numaralı Haznedar ve on numaralı Gözpınar'ı da dördüncülük için fotoyu birlikte geçtiler. Ali Rıza Bey koşusunu Ahmet Çelik'le start alan Deniz Efe kazandı.